Bir namazı nasıl anlatmış? Bir cümle okuyacağım. Namazı nasıl anlatmış? Ve yukimûne selah. Yüsellûne dememiş de yukimûne selah demiş. Bak bu eserlerde fıkıh yok. En büyük fıkıh ekber var. İmam-ı Azam Hazretleri'nin sahası fıkıh biliyorsunuz malumunuz. Küçük kitap yazmış. Bu kadar. Adına Fıkıh Ekber demiş. Meşhur bir yere girerseniz görürsünüz. Bu Fıkıh Ekber'de imanın altı esaslarını ispat ediyor İmam-ı Azam Hazretleri. Ama asıl sahası ne sahası? Normal fıkıh. Şimdi bak Hazreti Bediüzzaman bize namazı nasıl anlatıyor? Birkaç cümle. Neden yukimu yusellune dememiş de namaz kılarlar dememiş de Kur'an-ı Kerim'de buyurmamış da yukimune salah. Yani namazı ne yaparlar? Kılarlar demiyor. Hayır. Namazı ikame ederler. Yani sizin hele hele günümüzde şimdi Sultanbeyli'de inşaat alanına döndü. Bakıyorum çok sağlam yapıyorlar abi. Temeli o kadar muazzam atıyorlar ki. Şimdi demek ki bu namaz nasıl kılması lazım? Bak. Namazda lazım olan tadil erkan, müdavemet, devamlılık ve muhafaza. Bu da en çok ihlasla muhafaza. Gibi ikamenin manalarını müraat etmeye işaret. Arkadaş, namaz kulla Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet, nezih bir hizmettir ki her ruhu celb ve cezbeden, cezbetmek namazın şenindedir. Namazın erkanı Futuhat-ı Mekke'nin, bu Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin çok harika bir eseri. Orada, orada ne anlatılmış? Dediği gibi öyle esrarı, sırları havidir ki her bir vicdanı, her bir vicdanın muhabbetini celb ve cezbetmek namazın şenindedir. Namaz, Halık-ı Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Bu davetin şenindendir ki her bir kalp kemal-i şevk ve iştiyakla icabet etsin. Dua eder Rabbim bizi muvaffak etsin. Şimdi namazı ne kadar güzel anlattı değil mi? Bak namazın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini anlatmadı. Anlatmıyor da. Niye anlatmıyor abi? Gençler söyleyebilir mi? Neden? Cevap hazır. Anlatılmış abi ya. Binlerce, milyonlarca kitaplar, fıkıh kitapları, namaz hocaları anlatmış anlatmamış. Mesela Üstad iki tane önemli kitap tavsiye ben de söyleyeyim. Bir, Ömer Nasuh Bilmen Hazretleri çok faziletli bir insandır. Ha, Erzurum'un çok faziletli bir insan. Mesela Büyük İslam İlmihali harika. Bir tane daha Nimetül İslam diye Mehmet Zihni Efendi aklında bulunsun. Onun da ilmihali çok harika. Ve Hanefi fıkhı fıkhında iki mühim eser. Buna benzer o kadar kitaplar, eserler ki Hazreti Berat. Ama neyi anlatmış bize? Namazın neyini anlatmış? Namazın manevini, manevi cihetini, namazın güzelini kalbimize, ruhumuza naksedecek ifadeler bak. Şu ifadeleri bitireyim burayı. Bu davetin şenindendir ki her kalp kemali şevk ve iştiyakla. Dördüncü sözde ne diyor? Mütedeyyin insanlardır ki, dindar insanlardır. Namazı nasıl kılarlar? Namazı şevk ile kılarlar. Kemali şevk ve iştiyakla icabet etsin ve miraçvari olan o yüksek münacata mazhar olsun.